En iyi zıplayanları görüyoruz. Kankalar var. Onlar zaten beraber yaşıyor. O kankalar omuz omuza bir atabilir mi ellerini? Bakayım. Hayko Cepkin diyor ki oynamayan için.
Rastladım ama utançtan yüzüne bakmadım namus. Ama dururken olur olmaz aşklarla. Seni hem sevdim. Döndürün çölleri sele, saçına kopan fırtınalar. Sen
Bodrum yılbaşını 14 gün boyunca meydanlarda kutlamayı çoktan hak etmişti. Hem pandemi süreci hem de daha sonraki ekonomik sıkıntılar ve yangın gibi nedenlerden dolayı şu anda Bodrum kışın daha güzeldir. Biz Bodrum Belediyesi olarak Sayın Başkanımız Ahmet Aras'ın talimatları doğrultusunda Bodrum Meydanı'nda artık her yıl geleneksel olarak Bodrum'u 14 gün boyunca kutlayacağız. Çünkü Bodrum'da kışın otellerini açan otelcilerimiz mutlu olsun. Çünkü Bodrum'da kent meydanındaki esnafımıza katkımız olsun. Ve yine burada bu organizasyonda ciddi anlamda Bodrum Belediyesi'nden küçük miktarlarda finans çıkarken sponsorlarımıza teşekkür ediyorum. Her şeyden önce Bodrum deyince Bodrum için kalbi atan sanatçı dostlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü sanatçılarımızla rica ettiğimiz zaman seve seve başkanım biz bu meydana geliriz. Bizim için önce Bodrum demişlerdir. Bu anlamda Ozan Doğulu'ya, Hera Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Kim vardı? Ozan Doğulu.